Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Matchbox artı Hot Wheels arabalarımı göstereceğim. Bunun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Hazırsanız geçelim. Arabamız geliyor arkadaşlar. Şöyle. Hazırsanız acı gördüğünüz. Bu böyle. Arkadan başlayalım ilk. Nissan Sentra bu. Gördüğünüz gibi parlıyor.
Benim yarın banyo yapmam lazım. Bu da pazar
Tekerlerine bakın. Bu şu an Matchbox altında da gözüküyor. Altına bakın. Dönüyor. Önü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Driftini zaten. Hop. Şimdiki arabamızı uğurluyoruz. Hadi görüşürüz. İkinci arabamız geliyor. Bu çok güzel bir araba. Arkasına bakın. Bunun arkasında pek bir şey yok. Ne bakın. Bunun şöyle bir özelliği var. Motorunu görüyorsunuz. İçine giriyor. Şöyle kaputtan gösterelim. Gördüğünüz gibi dekorlar var. Hasiyot. Jantları çok iyi. Öbür tarafta da aynı şey var. Egzozları. Bir şöyle içeri bakalım. Bu arabamızı bunu da gönderiyoruz. Şimdi diğerini getiriyoruz. Bu da pek has. Bu da Hot Wheels'ın biraz kötülerinden. Batman aracı. Arkası bu şekilde, yanları bu şekilde. Yandan güzel gözüküyor ama. Gördüğünüz gibi. Şöyle önde de şöyle bir camı var. Şu an uzaktan göster.
Şöyle. Hop şöyle de yunanlar. Jantlar böyle, tekerlekler böyle. Görüşürüz. Bu da çok güzel bir araba. Buna ezilmiş şeyle yapmış Hot Wheels. Gördüğünüz gibi. İlk önce yanlardan başlayalım. Bakın yarışa gittiğinde teker patlamış gibi arka tekerler böyle. Arka teker. Ön teker. Ön böyle. Arka böyle. İlk başta ben niye böyle demiştim bu. Annem de modeli böyle demişti ve model böyleymiş, görüyorsunuz. Şu arka detayı çok iyi. Boşluk var. O zaman görüşürüz. Yenisi gelsin. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar ben. Bu da Mustang. Arkası böyle. Yanı böyle. Bu biraz beyazladı. Birkaç yıldır çünkü bizde bu. Böyle. Hot Wheels işareti var şurada. Böyle. Şöyle bir drift dağıtalım. Hop gidiyor. Ve yeni arabamız geliyor. Hop. Gel bakalım araba. Gördüğünüz gibi arabamız. Şöyle. Dinozor ağızlı. Şunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şöyle bakın, şöyle stickerlarımız var. Çok iyi parlıyor bu jantları böyle. Bunda anlatacağım pek bir şey yok. Altında yine Hot Wheels yazıyor. Şimdi en sonki arabamıza geliyoruz. Görüyorsunuz. Karşıda duruyor. Bu bakayım bir. Neyin arabasıymış? Aa, bu Matchbox ve Hot Wheels'ın adıymış. Ama araba bu da iyi bak. Ben çok seviyorum. Kepçesi kalkıyor bunun. Gördüğünüz gibi. Kalkıyor. İniyor, kalkıyor, iniyor, kalkıyor. Çok saçma oldu bu. İçinde böyle şeyler var. Tekerlekli büyük duruyor. Böyle hop arkası. Önü. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.